2020 yılını güçlü bir risk iştahıyla bitiriyoruz. Ekonomik verilerin kötüleşmeye başladığı ve yardımların sona erdiği bir dönemde Başkan Trump 900 milyar dolarlık yardım paketini imzalayarak piyasalara moral verdi. Trump'ın yardım çekinin 600 dolardan 2000 dolara çıkarılsın çağrısına demokratların sahip çıkması Georgia seçimleri öncesinde cumhuriyetçileri zorluyor. Paketin geçme ihtimali çok düşük ama eğer göl maya tutarsa yeni bir yükseliş dalgasını tetikler. Noel dolayısıyla yabancı yatırımcı katılımının olmadığı Cuma günü Borsa İstanbul yatay bir seyir izledi. Güçlü sıkılaşma kararı sonrası banka hisselerinde görülen satışlar azalsa da devam ediyor. Bankalar iki gündür sanayi hisselerinin gerisinde kalıyor. Gelişmekte olan piyasalara para girişi Kasım başından beri 75 milyar dolarla önceki 5 ayın iki katını aştı. Hisse senedine girişin ETF ağırlıklı olmaya başlaması Borsa İstanbul'da yabancı girişinin neden yavaşladığını anlatıyor. Amerika ve Asya vadelileri Borsa İstanbul'da hafif pozitif bir açılışı işaret ediyor. Yabancı katılımın sınırlı olması nedeniyle işlem hacmi hafta boyunca düşük olacak. Piyasanın gerçek yönünün ne olduğunu Ocak ayında yabancı yatırımcılar tatilden döndükleri zaman anlayacağız. Endeks için destek olarak 1400, direnç olarak 1435 ve 1450 seviyeleri öne çıkıyor. Şirket tarafında önemli bir haber akışı yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.